Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Askerden geldim, bir vlog çekmek istedim. Aslında yaptığımız oylama sonucu siz bunu daha çok istediniz. Ufak bir farkla da olsa vlog çekmeyi istediniz. O yüzden bir bilgilendirmek istedim. Biraz amatörce bir şey olacak ama idare edin. En azından gördüklerimi sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bir başlayalım. Birkaç soru hazırladım kendim. Askerlik kolay mıydı? Bence zor bir yanı yoktu arkadaşlar. Şöyle bir ay kadar bir süre zaten ama hani biraz vakit gerçekten zor geçiyor. Sıkıcılaşmaya başlıyor. Başlarda sürekli bekliyorsunuz. İlk gün biz sadece 6-7 saat kadar bekledik. O yüzden biraz sorun olabiliyor. Ama en çok sabır ve beklemek gerekebilir size. Bunu baştan söyleyeyim. Bedelli mi gitmeli, 6 ay mı? Bunun cevabı tabii ki de aslında kişiden kişiye göre değişir. Eğer paranız varsa bence kesinlikle bedelli gitmelisiniz. Ama eğer ekonomik durumunuz çok iyi değilse, halihazırda çalışmıyorsanız ve hani iş yerleri de bunu size engel gösteriyorsa askerlik durumunuzu, bir an önce 6 ay gidip gelseniz çok iyi olabilir. Askere ne zaman gitmeli? Kaç yaşında gidilmeli? Bunun cevabını ise bence çok geciktirmemek daha doğru olur. Ben 31 yaşımda gittim. Bayağı bir geciktiren bir insan olarak ne kadar geç giderseniz bence o kadar zor olur. Ha, bir zorluk çektim mi yaşımla ilgili? Hiçbir zorluk çekmedim. Çok şükür yani fiziki olarak da mental olarak da sağlığım gayet yerindeydi. Ama hani ne kadar erken giderseniz hem CV'niz açısından, firmalar açısından hem de kendiniz açısından, kafanızın rahatlaması açısından sizin için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ben biraz erken evlendim. İşte evdir, arabadır, borçları bitirmektir derken bayağı bir erteledik. Yüksek lisans başlangıcı falan. Ama hani bir an önce bitirmekte fayda var diyebilirim. Çürük raporu alınır mı, alınmalı mı gibi bir soru düşündüm tabii. Bu da yine kişiden kişiye değişir ama eğer arkadaşlar askerlik, polislik, yani asker olmak ya da polis olmak gibi bir hedefiniz, niyetiniz yoksa bence kesinlikle eğer yani olur da bir özrünüz varsa tabii ki alınmalı mı? Bence alınabilir yani. Çünkü bedelli dediğiniz şu anda 243 bin lira gibi bir fiyatı var. 3 Mart 2025'teyiz. Yani o işte ayak boy farkından olabiliyor. Belki fıtıktan verebilirler, kilodan verebilirler. Farklı farklı şeyleri var bunun, türleri var. Ya da düz tabanlıktan. Bence yani eğer imkanınız varsa gitmeye de bilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok bir ayda böyle ne çok sıkı bir eğitim alıyorsunuz ne de askerliği görüyorsunuz. Tamam böyle faydası olmuyor mu? Oluyor kesinlikle. İnsana bir disiplinize ediyor, bir sosyal medyadan uzaklaştırıyor, teknolojiden uzaklaştırıyor. Bir böyle bir düşünce yapınız değişiyor. Kendinizi bile bir gözden geçirebiliyorsunuz. Bu nedenle bir kontrol edilebilir. Yani yapılabilir ama yani imkanınız varsa <laughs> yapmayan da çok fazla bir şey kaybetmez. Ben böyle düşünüyorum.
Giderken nasıl tıraş olmalıyım meselesi var. Arkadaşlar bu tamamen size bağlı. Yani kafanızı ikiye vurup gidebilirsiniz. Hiçbir şekilde orada yani bir ay kolay kolay sorun yaşamazsınız. Hangi kışlaya giderseniz gidin bence. Ya da işte şu üstleri biraz uzun bırakarak yanları, yani şu anda da benim tıraşım biraz o şekilde, yanları çok kısa keserek üstleri biraz uzun bırakarak da gidebilirsiniz. Çünkü kep takıyorsunuz, üstler çok az görünüyor. Özellikle bakmak istedikleri zaman kepleri çıkartıyorlar. O yüzden yani tıraş size bağlı biraz. Berberinize de danışıp bence uygun bir tıraşla gidebilirsiniz. Ama böyle ben tamamıyla ikiye vurarak gittim, o şekilde gitmeye de gerek yokmuş aslında. Zaten tıraş olmasanız da orada berber bulup sizleri tıraş ettiriyorlar, ediyorlar. Dilediğiniz model kestiremezsiniz. Bir o farkı olur yani. Giderken neler götürmeli? Arkadaşlar şimdi bizim kışlamız böyle, geneli de böyle. Çünkü tek ben yapmadım. Arkadaşlarım da var yapan, farklı yerlere giden ve duyduklarım, araştırdıklarım gitmeden. Yani hiçbir şey götürmeseniz bile orada kantinler var, ihtiyaç kantinleri gerçekten ve devletimizin sunduğu güzel imkanlar var. Pijama takımından donuna, atletine, çorabına kadar her şeyi devletimiz veriyor. Şampuanı, havlusu, yüz havlusu, onun dışında tıraş köpüğü, tıraş kolonyasına dahil verdiler sanırım. Düdüğü, parkası, işte kamuflajı, her şeyimizi veriyorlar yani. Eşofman takımını söylemiş miydim bilmiyorum, onu da veriyorlar. Yani hani hiçbir şey olmadan bile gidebilirsiniz ki hani bunlar tabii ki de yetmeyecektir. Bence yani bir 6 takım ya da 12 takım kendi yanınızda götürürseniz kendi kişisel temizliğinize göre iyi bakarsanız, çünkü 6 yani devlet size 2 takım veriyor. 8 takım iç çamaşırı oluyor mesela sadece. Yani 2-3 günde bir değiştirirseniz hemen hemen bir ay sizi götürür. Zaten 24 ya da 26 gün kadar falan yapıyoruz totalde. Vatka çok önemli arkadaşlar. Ayaklarınız vurabilir. Vatka çok önemli. Bunu unutmayın. Terlik bence önemli. Bayağı bir önemli. Terlik dediğim plastik tuvalet terliği tarzında terlikler. <clears throat> Bunlar önemli arkadaşlar. Bunları götürseniz bence iyi olur. Yoksa dediğim gibi orada ihtiyaç kantinleri var. Yani komando bıçaklarından dudak nemlendiricilere kadar gerçekten her şey var orada. Telefon meselesi nasıl oluyor? Bir de bu konudan bahsedelim. Arkadaşlar Android telefon kesinlikle yasak. Götüremiyorsunuz. Bir ara Android kamerasız telefonlar çıkmış ama sanırım Instagram falan girdiği için onları da artık istemiyorlar ve yasaklamışlar. Öyle biliyorum. Biz hiç görmedim yani. Tabii birkaç gizli sokan yok muydu? Vardı. Ama yine de bu sizin alacağınız bir risk. Yani bu riskle de askerliğinizi uzatabilirsiniz. Çünkü kesinlikle kimsenin eline bir koz vermemek gerekiyor. Bence askerdeki en büyük meselelerden biri bu. Bu arada telefon hattınızı kısıtlayabiliyorsunuz gitmeden. Eğer hani çok para vermek istemiyorsanız bence böyle yapın. Telefon hattınızı kısıtlayarak gidin ama bildiğim kadarıyla kısıtlayınca hiçbir arama yapamıyorsunuz. Ya da Turkcell'seniz kendi hattınızı Askersel'e çevirebiliyorsunuz. Nedir bu Askersel? Askersel dediğimiz mevzu arkadaşlar, Cumartesi pazar full açık telefonunuz. Hafta içi de 8-6 arasında kapalı. Hiçbir şekilde erişim yok. Kalan saatlerde yine açık. Bu şekilde bir hat yani. Eğer zaten askerseliniz yoksa oraya telefon sokmanız yasak olduğunu belirtiyorlar. Bazıları arama yapıyor, bazıları yapmıyor. Ama eğer olur da arama yapılırsa ve telefonu sizden talep edilirse maalesef orada bir şekilde kendi savunma hakkınız bile olmuyor. Ne derlerse onu yapmanız gerekiyor. Böyle olunca da ya önceden önlem alın ya da orada 1500 lira gibi bir rakam ödeyerek, güncel fiyattan bahsediyorum, Turkcell, Askersel size aldırırlar. Ve aldıktan sonra da yarım saat, bir saat konuşma yapmanız gerekiyor. O konuşmayı yapmadan yine içeri sokmuyorlar. Bu liste uzuyor falan, bir hafta 10 gün, hatta neredeyse 15 gün bizim askersel muhabbetimiz sürdü. 15 günün sonunda artık komutanlar askersel demeyi bırakmıştı. Ama 15 gün kadar hemen hemen her gün uğraştık, askerselinde sorun olanlar gitti geldi gitti geldi. Onun dışında kışın mı gidilmeli, yazın mı gidilmeli? Arkadaşlar bence ne kış ne yaz, yani bahar aylarında gitmeyi tercih edin derim. Çok yağmurlu bir yer belki gelebilir, bilmiyorum ama kışın şöyle çok soğuk oluyor gerçekten. Herkes hasta oluyor. Bizim koğuş 26 kişiydi. Sanırım 25'i hastaydı benim dışımda. Bilmiyorum, böyle herkes gerçekten hasta oluyor. Herkes öksürüyor. Yani bir 10 dakikalık yürüyüşe çıkıyoruz. Yürüyüş bitiyor, bir mola veriyor komutan. Herkes öksürüyor böyle. Gerçekten çok büyük bir problem bence. Kışın çok hasta olabiliyorsunuz. Bu nedenle yazın yani tercih edilebilir. Yazın da çok sıcak ve terleme olayı olacağını düşünüyorum. Ve güneşin çok kavuracağını. O yüzden bence böyle Nisan, Mayıs ya da Ekim, Kasım olabilir. O aylar tercih ederseniz bence en rahat geçecek aylardır diye düşünüyorum. Tabii ki de biraz şans meselesi. Nereye düştüğünüzle de ilgili. O yüzden yine de karar sizde arkadaşlar. Ama eğer elinizde bir imkan varsa dedim ya, bu sıralamayı yaparken daha erken bitirmeye bakmanız bence daha iyi olabilir. Çünkü kafadan bunu atmak da çok büyük bir rahatlık gerçekten. Oradayken en çok nelere dikkat etmeli? Arkadaşlar en çok dikkat edeceğiniz şey gerçekten bence bu. Komutan neyi yap derse yapacaksın, yapma derse yapmayacaksın. Yani kendi başınıza, kendi buyruk, kendi inisiyatifinizle işler yapmayın. Başınıza bela alabilirsiniz. Gerçekten de öyle yani. Hani geldiğimizde komutanlar da bize öyle söyledi zaten. Git dersek gideceksin, dur dersen duracaksın. Biz söyleyene kadar da başka bir şey yapmayacaksın. Öyle yaparsanız rahat edersiniz. Biraz hani gerçekten aklınız, yani girerken kışlada aklınızı bırakın diyorlar ama hani komutanlar bunu düzeltiyor. Ya aklınızı değil mantığı bırakabilirsin, sorgulamayacaksın, ne derse yapacaksın. Ama geldikten sonra gerçekten aklınızı yanınızda bulundurup komutanların dediklerini de dinledikten sonra bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. En çok bunlara bence dikkat edilmeli.
Bunun en temel sebebi de komutanımızın birinin yaptığı mükemmel bir açıklama var. Diyor ki ben kalbi kötü bir komutan olabilirim, kalbi kötü bir insan olabilirim. Ama sen dört dörtlük bir askersen üstün, başın, kıyafetin, sakal tıraşın, her şeyin eğer yerli yerindeyse ben sana hiçbir şey diyemem diyor. Ama oldu da senin sakalın var, ben seni süründürürüm, yatırırım, kaldırırım. Ben zaten belki bundan zevk alıyorum, ben kötü bir insanım, bunu sen bilemezsin diyor. Öyleysem de sen bana koz vermiş oluyorsun diyor. Vermeyeceksin o zaman. Kesinlikle haklı. Ya bu komutanın dediği gerçekten çok iyiydi. Ve bunu uygulamaya çalıştım gerçekten 30 gün. Bu şekilde. Yemekler nasıldı dersek de arkadaşlar bizim yemeklerimiz mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi. Yani 30 günde herhalde 2 kere falan kötü yemek çıkmıştır. Kahvaltılar zaten biraz ideal oluyor. Bu küçük otellerde, pansiyonlarda diyebilirim. Yani çıkan bu hazır şeylerden oluyor. Reçeldir, tereyağıdır, baldır. Ondan oluyor. Beyaz peynir, zeytin, kahvaltılar fix yani haşlanmış yumurta. Bazen de yumurtalı, börekli bir şeyler oluyor yani farklı lezzetler. Bazen sucuk, salam gibi ürünler nadir. Ama genellikle gerçekten çok sağlıklı ve güzel menüler çıkıyor. Her zaman meyve vardı. Her zaman meyve vardı. Meyvenin olmadığı bir ürün neredeyse hatırlamıyorum. Bu şekilde lezzetleri çok iyiydi. Ben Burdur'da yaptım bu arada, eğer söylemesem yeniden belirteyim. Soğuktu ama hani sürekli meyve yedim. Her öğün meyve yedim neredeyse. Bu arada 15-20 gün yaklaşık öğle yemeği yemedim. Çünkü biraz da kilo vermem gerekiyordu. Verdim de yaklaşık 7 kilo verdim. Çünkü sürekli eğitim ve yürüyüşler vardı. Öğle yemeğini de yemeyince 7 kilo kadar verdim. Benim için çok iyi bir spor oldu aslında. Yani çok iyi bir aylık kamp oldu. Güzeldi. Sigara içmek serbest mi? Arkadaşlar yani yat yoklamasından sonraya kadar ve uyandıktan sonra sigara içmek yani eğitimlerin ve farklı şeylerin dışında boş, boş zamanlarınızda kimse bir şey demiyor. Ama izmaritini yere attığınızı görürlerse komutanlar can yakabiliyor. O yüzden yani izmaritinizi falan yere atmadan efendice, usluca bir köşede sigara içerseniz kimse bir şey demiyor. Bazen zaten sigarayı komutanlar kendileri yakın içebilirsiniz. Sırada bile içebilirsiniz. Yürürken bazen içebilirsiniz diyebiliyorlar. Bunlar da onların biraz inisiyatifinde. Bu şekilde arkadaşlar. Her gün duş alınır mı? Arkadaşlar her gün duş alınabilir. İhtiyaç duşlar var. Bu bildiğim kadarıyla bütün Türkiye'de vardır. Yani çok büyük bir su sorunu olmayan bir kışlaya düşerseniz, çok büyük bir su sorunu olan kışlaya düşerseniz bilemiyorum. Ama çok büyük su sorunu olmayan yerlerde hemen hemen her gün ihtiyaç duşu alınabiliyor. Çünkü biliyorsunuz erkeksiniz sonuçta, bazı şeyler olabiliyor. Sabah 6.30-7.30 arası her gün duş oluyor ama normal duşunuz haftada 2. Yani bizde öyleydi. Haftada 2 normal duşumuz vardı. Duş bu arada binanın içinde değildi bizde. Farklı bir bina, hamam tarzında bir yer. Aynı anda 50 kişi giriyor, 50 kişi çıkıyor. Tabii ki de çırılçıplak değil.
Böyle filmlerde <laughs> bazen öyle o tarz şeyler görebiliyorum. Özellikle yabancı filmlerde. Bizde öyle bir şey yok arkadaşlar. Herkes iç çamaşırıyla birlikte gidiyor. Yanına da yeni iç çamaşırını alıyor, yıkanıyor. Yıkandıktan sonra yeni iç çamaşırını giyiyor ve o şekilde duştan ayrılıyor. Bunu da belirtmek istedim. Ama giyinirken, soyunurken zaten hani dedim ya, iç çamaşırını değiştirmiş oluyorsunuz. Kalan her şey ortak, 50 kişi aynı alanda giyinip soyunuyorduk. Zaten şeyde de öyle. Koğuşlarımızda da aynı şekilde böyle devam ediyor. Askerlik anıları böyle nasıl, en zor, en eğlenceli anılar neler falan diyebiliriz. Zor olarak kesinlikle arkadaşlar bence tören eğitimi biraz zordu. En önemlisi ise bence kesinlikle atış eğitimiydi. Çünkü en tehlikelisi de diyebilirim. Gerçekten hani bir ufak dikkatsizliğe bakar yani, hiç şey değil zaten G3 diye bir silahla atış yapıyorsunuz. Komutanların söylediği kadarıyla söylüyorum. Mermi bu kadar girer, bu kadar çıkar diyorlar yani. O mermi öyle bir mermi. Silah da biraz problemli bir silah. Zaten NATO standartlarında da olmadığı için yasaklanmış diye biliyorum, artık kullanılmıyor. Çok tepiyor mu silah? Çok tepmiyor arkadaşlar. Zor mu atış? Çok da zor değil. Komutan zaten her şeyi anlatıyor. Bu arada askerlikte dayak var mı dersek de dayak yiyebileceğiniz tek yer eğitim, yani silahlı atış eğitimidir arkadaşlar. Çok dikkatli olmalısınız. Hani orada söylüyorlardı zaten, tekme atarız, kafanıza vururuz, ayağınızı tekmeleriz, çiğneriz gibi uyarılarını yapıyorlar. Haklar mı? Kesinlikle haklar. Allah korusun. Yani birinin bir anlık heyecanı ve ne diyeyim, heyecanı ve dikkatsizliği bir arkadaşının canına mal olabilir. Allah korusun. Çok çok tehlikeli bir durum. Eğlenceli mi onun dışında? Genelde valla bence eğlenceliydi arkadaşlar. Çünkü herkes bir nevi kafa dağıtıyor orada. Öyle olunca da biraz eğlenceli oluyor yani. Odanızdaki arkadaşlarınıza da bağlı olarak koğuşunuzdaki. Bu şekilde arkadaşlar. Komutanlarla iletişim nasıl olmalı? Bence kesinlikle saygısızlık yapmayın. Zaten komutanlar kendileri bazen samimiyet gösteriyor. O zaman siz de tabii elinizden gelince gösterirsiniz. Tekmini vereceksiniz arkadaşlar şu şekilde. Yani şu parmaklar şöyle görünmeyecek. Şu şekilde şu elde düz olacak. Şöyle yani. Kıvrılma falan olmayacak. Şöyle tekminizi vereceksiniz. Komutanınızla konuşacaksınız zaten. Onlar da sizden pek bir şey beklemiyor. Ama elinizden geldiğince dediğim gibi saygılı olursanız ve yani maruzatınızı bildirirseniz o şekilde bir sorun yaşamadan ayrılırsınız diye düşünüyorum. Koğuş hayatı nasıldı? Koğuş hayatı bayağı bir eğlenceliydi arkadaşlar. Oyunlar oynadık. Ben 3-4 tane yaklaşık kitap okudum. O kadar vakit oluyor mu ya da kitap yasak değil mi bilmiyorum yani. <laughs> Vardı yanımda kitap. Birkaç arkadaş da daha vardı. Değişerek okuduk, yaptık bir şeyler. Yemekler kötü mü? Yemekler mükemmeldi. Bu soruyu ayrıyetten eklemişiz. O yüzden tekrar Yanıtlıyorum ama uzatmayayım. Kilo alınır mı, verilir mi? Bence kesinlikle kilo alınır da verilir de. Alan da vardı, veren de vardı. Çünkü ben hiç ekmek yemedim bir ay boyunca. Ama her öğün 2 ekmek yiyenler vardı. Ben öğle yemeklerini yemedim. Dedim her öğün yedikten sonra bir de gidip tatlı falan yiyenler vardı. <clears throat> Yemeklerini yedikten sonra gidip tatlı falan yiyenler de vardı. O şekilde sivil hayata dönüş zor oluyor mu? Arkadaşlar sivil <laughs> hayata dönüş zor bence olmuyor. Ama oradayken hasta falan olabiliyorsunuz. Bu işte biraz durumu zorlaştırabiliyor. Yani benim tanıdığım sadece bizim Burdur'dan olan 3 kişi falan zatürre oldu. Yani ki bu benim bildiğim, ben sadece orada 25-30 kişiyi tanıyorum. Samimi olarak yani görüşüyorum ve çıktıktan sonra zatürre falan oldular. Enfeksiyon çok ciddi olabiliyor. Benim de biraz gözüm çapaklar yapmıştı. Enfeksiyon tarzında bir pislik mikrop kaptı. Bu şekilde önemli bir şey değildi. Bir günde iyileşti ama yine de dikkatli olmalısınız. Yani hijyen çok önemli orada. Mümkünse bir mavi yastık kılıfı götürün. İnternette bence çok kolaylıkla bulabilirsiniz. Yoksa da orada ihtiyaç kantinlerinde genelde oluyor. Bir tane alın arkadaşlar. Onu da bulamıyorsanız tişört mişört götürün. Katlayın katlayın. Yatmadan önce ya da kafanızı yastığa koymadan önce bence kesinlikle tişört geçirin, üst geçirin, bir şeyler geçirin. Bu da bence en önemli, en dikkat edilmesi gereken şeylerden birisi. Tören meselesi var bir de arkadaşlar. Bundan da bahsedip bitireyim artık. Çok fazla uzatmanın alemi yok. Törende arkadaşlar zaten 3 gün kadar bize tören eğitimi verdiler sadece. Normalde bu süre daha uzuyor. Bir hafta kadar olabiliyor ama bizim şansımıza denetimler vardı. Komutanların denetimleri, koğuşun alayın denetimleri vardı. Böyle olunca bizim de biraz şansımıza geldi. Yani çok fazla komutanlar ilgilenemediler. O yüzden biraz da bizim askerliğimiz rahat geçti. Ama tabii ki bu celp celp değişir. Sizin de şansınıza bağlı olarak değişir. Kışladan kışlaya da değişir muhtemelen. Böyle tören yürüyüşü normalde biraz daha farklı oluyor. Biz normal adım yürüdük. Yani sol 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 sağ sol diye yürüdüğümüz şekilde. Bunu gitmeden öğrenmeniz iyi olur. Tekmil vermeyi öğrenmeniz iyi olur. Böyle gitmeden biraz askeri anlatımlar yapan videolar izlemeniz gerçekten iyi olabilir. Sizin işinizi bayağı bir kolaylaştırır arkadaşlar. Bunları söyleyebilirim. Törende de hani dikkat etmeniz gereken şeyler yine orada yemin sırasında ya da tören alanında pek fazla konuşmanız istenmiyor. Konuşmadan şöyle bir saat kadar kendinizi tutmanız gerekiyor. Çok fazla kıpraşmadan, oynamadan. Size öğrettiklerini orada uygulamanız gerekiyor. Şaşırmadan, dikkat ederek. Zaten tören yürüyüşüne katılanlar, çok kötü olanları zaten kendileri çıkarıyorlar, katmıyorlar. Katılanlar da zaten bir şekilde o testlerden geçmiş olanlar diyebilirim. Böyle olunca zaten hani Oradaysanız çok fazla sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama yine de dediğim gibi hani siz gitmeden birkaç video izler, biraz daha alıştırma yaparsanız orada daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Döndüm. İnşallah artık 3 boyutlu yazıcı serimize geçmek istiyorum. Bu da bir vlog tarzında bir şey olarak bize de anı olarak kalsın burada. Askerdeki arkadaşlarımın hepsine de selam olsun buradan. Kerem'dir, Bedo'dur, Bekir'dir, Ahmet'tir. Hepinize selam olsun hocam. <laughs> Belki onlar da izlerler bu videoyu. Şimdi herkesi burada tek tek sayamayacağım ama hepinizi seviyorum. İnşallah ömür boyu da görüşürüz zaten. Öyle bir ay süre geçti sanki, çok uzun, uzun bir süre değil ama yine de gerçekten çok eğlendik. Çok keyifli günler geçirdik. Orada güzel anlarımız oldu. İnşallah Ramazan'dan sonra da buluşmayı düşünüyoruz. Hasta olduğum için bir hafta 10 gün kadar biraz ateşim vardı. Ateşim bitti, şimdi gözlerim kan çanağı gibi birkaç gündür. Artık daha fazla beklemek istemedim. Askerlik bitti, üstüne bir ay oldu. Videoyu çekemedik gibi oldu. Artık yavaştan da 3 boyutlu serime geçmek istiyorum. O yüzden de bunu aradan çıkarmak istedim. Çünkü söz verdik bu videonun geleceğine. Editlerini bir an önce yapacağım inşallah. Videoyu da editledikten sonra kanala yüklerim. İnşallah hoşunuza gider. Gidenlerin işine yarar. Basit çapta da olsa bir vlog videosu çekmek istedik askerlikle ilgili. Hepinize bol şans diyorum hayatınızda ve askerliğinizde arkadaşlar özellikle. Bir an önce gidin bitirin. Korkmayın, korkulacak hiçbir şey yok bence. Dediğim gibi böyle komutanlarınızı dinledikten sonra hiçbir sorun yaşamadan bitirip geleceğiniz basit bir işlem. Yani bir ay kafanızı dinleyeceksiniz. Buna emin olun yani. Sadece birazcık yürüyorsunuz, birazcık yoruluyorsunuz, o kadar. Daha da fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.